Özvatan TV bugün Bodrum Gündoğan'da. Bugün 2024'ün ikinci bayramı olan Kurban Bayramı. Kıymetli sevgili bacanağımız Gültekin Kamar'ın misafiri olduk. Buraya geldik. Sağ olsunlar bizi davet ettiler. Öncelikle bütün takipçilerimizin, bütün sevenlerimizin bayramını ve Babalar Günü'nü kutluyoruz. Selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Bodrum'un Gündoğan ilçesinden ve diğer yerlerinden sizlere zaman zaman görüntüler vermeye devam edeceğiz. Burada ülkemizin bu güzel güzide ilçesi Gündoğan gerçekten mükemmel. Bir kez daha çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum ve yavaşça bulunduğum bölgenin görüntülerini sizlere vermek istiyorum. Tamam. Devam et.